Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray gerçekten bu akşam Dinamo Kiev karşısında oynadığı maçla bizleri hayal kırıklığına uğrattı. Taraftarlar da biraz hayal kırıklığı yaşadı. Bunun sonucu Muslera gerginliği yaşandı. O konuyla ilgili gelişmelerden de bahsedeceğiz ve hemen isterseniz transferle ilgili bir gelişme de var. Bir transfer sona gelindi. O transfer konusunda da bilgi aktaracağız. Hemen başlayalım. Dinamo Kiev altı maçta bir gol atmış. Kalesinde on beş gol görmüştü. O Dinamo Kiev Galatasaray'a İstanbul'da üç gol attı. Üstelik de yüzde doksan sekiz gol beklentisiyle, yani sıfır doksan sekiz gol beklentisiyle üç gol atmayı başardı. Galatasaray bu noktadaki sıkıntılarıyla galiba hem ligde hem de Avrupa'da ciddi manada sorun yaşayacak ve o sorunları ortadan kaldırmak için de çaba sarf etmesi gerekiyor. Bir an önce stoper, sağ bek, özellikle bu iki bölgenin net bir şekilde kapatılması lazım. Forvet bölgesine takviye, orta sahaya zenginlik oluşturacak bir oyuncuya kesinlikle ihtiyaç var. Bunları söyleyelim. Bu manada bir transferin sonuna gelindi. Ondan bahsedeceğim. Ee, ve şimdi o gol yeme alışkanlığıyla ilgili çok çarpıcı bir istatistik var. Galatasaray tüm kulvarlarda çıktığı on bir maçta da kalesinde gol gördü. Bu gerçekten çok dikkat çekici bir nokta ve e, bu gollerde de sanki fatura biraz Muslera'ya kesilmiş gibi görünüyor. E, statta Muslera'ya protesto vardı. on dört yıldır gerçekten ayakta duran bir oyuncuya protesto doğru mu yanlış mı tartışmasını da uzun süre yapacağız gibi görünüyor. Okan Buruk tabii ki sahip çıktı oyuncusuna ve e, şunu da söyleyelim, duygusal bir insan, onun arkasındayız, bizim için önemli dedi. E, şöyle bir kırılma anının yaşandığı istihbaratı da geldi. Bu sezon demek ki bu şartlar altında benim için tamam diye e, etrafına da konuştuğu, söylediği biliniyor. Ve elli bir kaleci var Avrupa Ligi'nde. İşte bu elli bir kaleci arasında da kırk iki, kırk birinci sırada. Bu da aslında performansının çok iyi e, olmadığını, iyi bir sezon geçirmediğini ortaya koyuyor. Ama ne olursa olsun e, Muslera'nın hani bir maç sonrasında ıslıklanması, protesto edilmesi çok da mantıklı değil bana göre.
Ee, evet, oyuncu kötü oynayabilir ama unutmamak gerekir ki bir hafta sonra bir maçınız, yani üç gün sonra bir maçınız, dört gün sonra bir başka maçınız var ve Muslera o kale, o e, pozisyonlarda kaleyi yine koruyacak oyuncu, onu söyleyelim. Ya da eğer şöyle söylüyorsanız ona söyleyecek bir şeyim yok. Hani Günay geçsin kaleyi korusun diye herhalde onu da istemezsiniz. E, Mertens yetmiş maçla UEFA Avrupa Ligi'nde en çok maça çıkan oyuncu oldu. E, Davinson'un golünde de asisti yapan oyuncuydu. Galatasaray on üç puana yükseltti Avrupa Ligi'ndeki puanını ama şu andan itibaren şöyle bir cümle kuramıyoruz. Kesinlikle Galatasaray ilk sekize girdi ya da ilk sekizin dışında diyemiyoruz ve bir anlamda onu biraz bekleteceğiz. O noktaya geldik. Gabriel Sara konusunda söyleyeceklerimiz var. Berkan oynuyor, Kerem oynuyor. Bu maçta Berkan oynadı. Geçen hafta da yine lig maçında da Berkan oynamıştı, Hatay maçında. Ondan önce Kerem oynadı. Bir türlü bu oyuncular Gabriel Sara'nın yerini dolduramadı. E, bu da şöyle bir durum çıkartıyor ortaya. Demek ki Gabriel Sara olmazsa Galatasaray sıkıntı yaşıyor. Onun için de Galatasaray'ın orta alana da bir transfere ihtiyacı var. Galiba Lemina konusu da yeniden açılacak gibi görünüyor. Çünkü Lemina da çok gelmek istiyor. Tabii son durumun herhalde ondan sonra hani Galatasaray'ın biz Lemina'ya kapalıyız noktasından sonra Lemina'nın nasıl bir karar aldığı konusunu da incelememiz, araştırmamız gerekiyor. Ama Gabriel Sara yoksa orta alanda sıkıntılar büyüyor, onu söyleyelim. Bu arada Marco Asensio ile ilgili bir e, cümle kullanmıştık. Transferle ilgili bir açıklama yapmıştık. E, gerçekten çok dikkat çekici bir olay geldi. Atletico Madrid ve Barcelona'ya önerildi oyuncu. Tabii ki onlar henüz e, evet ya da hayır demediler. yirmi dokuz yaşındaki kanat oyuncusu için e, bir e, öneri. Menajerler genellikle bu dönemde çalışıyorlar ama Galatasaray'ın da gündeminde olan bir oyuncu. Bitmiş bir şey yok. Bir kanat oyuncusu. İhtiyaç var mı? Var. E, şunu da söylemek lazım. Yunus'a çok ağır yük bindi. Bu gece de çok etkili değildi. Barış Alper'e çok ağır yük biniyor. Şalay Avrupa listesinde yok. Yani yedekten de onu kullanamıyorsunuz. Dolayısıyla e, sıkıntılı bir süreç olduğunu söyleyebiliriz. Ee, Okan Buruk maç sonrası e, konuşmalarından bahsedelim. Ha, bu arada Kerem Demirbay deyince ondan da bahsedelim. Galatasaray'dan ayrılmayacağım dedi. Werder Bremen'in bana bir ilgisi var ama ben Türkiye'de evimdeyim. Ailem de İstanbul'da çok mutlu. Ayrılmamı gerektirecek bir durum yok. Kendimi rahat hissediyorum dedi. E, Türkiye, İstanbul güzel, yani rahat hissedebilir. E, Okan Buruk'un sözlerine bir e, göz atalım. Diyor ki, Sadece hücum değil, e, savunmaya da oyuncu bakıyoruz diyor. Genel anlamda transferle ilgili açıklamaları, e, yani e, hücuma da savunmaya da oyuncu bakıyoruz diyor. E, savunmayı da geliştirmemiz gerekiyor cümlesini kullandı. Kadroyu özellikle güçlendirmemiz lazım diyor. E, ve e, biz kararımızdan vazgeçmiş değiliz. E, San Mames'te finali istiyoruz diyor. Ha baza, bize bir oyun dayatılıyor. Yani bakın, kontrol oyunu oyna. üç bir öne geçtikten sonra bu tabii sık olduğu için bu cümle kullanılıyor. İşte iki sıfırdan iki ikiye, üç bir öne geçtikten sonra yakalanıyor ve o cümlenin sonrasında bize bir e, oyun dayatılıyor. Savunma e, yaparak e, oynamamız ama biz bundan, yani oynadığımız oyundan, hücumdan asla vazgeçmeyeceğiz diyor. Okan Buruk'un sözleri bu doğrultuda, onu da özellikle vurgulayalım. Ve geçelim Victor Osimhen'e. Onun sözleri de bir tartışma konusu oldu. E, hayal kırıklığı yaşadık diyor. Takım olarak sorumluluk almalıyız. Bence bazı anlarda birbirimizi anlamıyoruz. Peki e, kime pas verebilirim diye bakıyorum diyor. Yani çok dikkat çekici bir nokta. Tabii bu noktada eleştirilecek noktalardan biri şu. E, pas verme, oraya geldiyse zaten sen vur deniyor. Ama bir takım oyuncusu olarak e, demek ki kendisini de yalnız hissediyor. E, top alırken de kendisine yanaşan oyuncu sayısındaki azlık nedeniyle de, çünkü Barış'la e, Yunus zaman zaman çok fazla açılıyorlar kanatlara doğru. Mertens'in performans olarak yaş itibariyle zaman zaman düşüşler yaşadığı görülüyor. Yani işin özeti şu, o on numaraya da ihtiyaç var ya da Mikautadze'ye diyelim e, ihtiyaç var, onu söyleyelim. E, Amine Gouiri'ye ihtiyaç var. Bunları vurgulamamız lazım. Bu da e, Victor Osimhen'in isyanında da ortaya çıkıyor. Onu da söyleyelim. Evet, e, şimdi e, Evren Eren Elmalı konusunun da zora girdiğinden bahsedelim. Pek de güzel haber vermiyorsunuz diyeceksiniz ama vereceğim bir güzel haberde. E, çünkü ödeme planıyla ilgili anlaşma olmadı. Açıkçası Trabzonspor da öyle çok fazla satma gönüllüsü değil. Diyor ki parayı peşin getirirseniz biz onunla kendimize bir tane stoper alırız. Eğer getirmezseniz biz de sıkıntıya gireriz diyor. üç, üç milyon euroyu üç taksitte ödeme noktasına e, anlaşma olmadı. üç milyonu nakit olarak istiyor e, Trabzonspor ve sıkıntı bu manada sürüyor. Onu da söyleyelim. Bu arada Barış Alper'e de yirmi beş milyon sterlinlik bir teklifin West Ham'dan geldiğini hatırlatalım.
E, hatta beş milyon euroluk da bir beş milyon sterlinlik de bonuslar koyabiliriz dedi West Ham. Şimdi bu da Galatasaray'ın istediği rakama çok yaklaştı. otuz milyon dolar, otuz milyon euro gibi bir rakam istemişti Galatasaray. Oraya da çok yaklaştığını söyleyebiliriz. Bununla ilgili gelişmeleri de takip edeceğiz tabii ki. Transferi biten oyuncu Ahmet Kutucu. Transferinde artık sona gelindi. Eyüpspor Kulübü ikinci Başkanı Fatih Kulaksız açıklama yaptı. Artık yüzde seksen anlaştık dedi. Yani bu Galatasaray tarafı İbrahim Hatipoğlu'na sorduklarında şimdi bugün şu anda onu açıklamak çok doğru değil, işte bugün konu o değil cümlelerini kullandı. Ama e, öğrenebildiğimiz kadarıyla, yani pazarlıktaki durumu öğrenebildiğimiz kadarıyla, çünkü yüzde seksen anlaştık dedi, bitti demektir o. E, beş milyon euro takas artı ikinci satış derken altı milyon euroya transferin gerçekleştiğini e, söyle, e, bilgisini aldık daha doğrusu. E, Fatih Kulaksız da yüzde seksene yüzde seksen anlaştık dedi. Peki son olarak Milan Skriniar'da durum ne? Ondan da bahsedelim. E, Yani şu, burada kiralama konusunda Paris Saint-Germain'in kadrosunun dolması nedeniyle o sorunun çözümleme, çözülmesine çalışılıyor. Onu söyleyelim. Eğer çözümlenirse problem hallolacak. Milan Skriniar da gelecek. Ahmet Kutucu Galatasaray'a hayırlı olsun diyebiliriz. Zaten e, Eyüp Spor Kulübü ikinci Başkanı Fatih Kulaksız da yüzde seksen diyerek açıklamayı, yani çok küçük bir not, küçük bir şey bırakarak yaptı. Evet, Galatasaray'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu üç üç hiç iyi olmadı. Umalım deplasman galibiyetiyle Galatasaray yoluna ilk sekizden devam eder. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.